Alaüddevle Camii. Uzun Çarşı Mahallesi'nde bulunan bu cami Dulkadiroğullarından Alaüddevle Bozkurt Bey döneminde yapılmıştır. Evliya Çelebi'ye göre 1479-1515 arasında Dulkadiroğullarından günümüze ulaşan Gaziantep'teki tek eserdir. Ali Dola Camii olarak da anılır. Uzun Çarşı'nın batısında Eski Saray Caddesi'ndedir. Halk arasında Ali Dola Camii de denilmektedir. Alaüddevle Maraş'ta hakimiyet sürdüren Dulkadiroğulları Beyliği'nin son beyidir. Caminin yapım tarihi kesin olarak bilinmemekle beraber camiyi yaptıran Alaüddevle'nin Miladi 1515 tarihinde vefat ettiği düşünülürse bu tarihten önce yaptırıldığı ortaya çıkmaktadır. Sadece minaresi yıkılmadan günümüze ulaşabilen cami 1901 yılında giriş yüzü siyah ve beyaz taşlardan tek kubbeli olarak yeniden yapılmıştır. Caminin mimarı Armenek, ustabaşısı da Kirkor'dur. Hristiyan sanatında görülen kemer içindeki küçük sütunlu pencere ve üzerinde yuvarlak bir pencereden oluşan sistem burada da uygulanmaktadır. Mihrabın üçgen bir alınlık içine alınması yine kiliseden alınma bir özelliktir. Ayrıca yan duvar penceresinin etraf silmelerinin büyük ebatta yapılmaları ve içerideki mihrap süslemeleriyle barok özellikleri ihtiva eder.